Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomda izleyenlerin hatırlayacağı üzere dört ya da beş önceki videomda bahsetmiş olduğum e, kapalı mekan ve masa başı çekim videomda bahsetmiştim yanılmıyorsam arkadaşlar. E, kapalı mekanlarda ışık kullanımı ve ışık kaynaklarından bahsetmiştim ve ışıkların yerleştirilerek manuel ayarlar ile nasıl çekim yapacağınızdan bahsetmiştim. Ve o videomda anlatmış olduğum üzere Godox'un S L altmış W marka model ışık kaynağını, sürekli ışık kaynağını satın aldığımı ve gelmesini beklediğimi de söylemiştim. Sonunda arkadaşlar hafta içinde beklemiş olduğum ışık kaynağı geldi. Aynı zamanda da sekizgen olarak doksan beş santimetrelik bir softbox'unu aldım yine Godox'un. Ve şimdi isterseniz ilk etapta bunların bir kutu açılışına bakalım, kutu açılımını yapalım. Kutu açılışını yaptıktan sonra da hızlıca bir kurulumuna da bakalım. Zira kurulum olarak arkadaşlar özellikle softbox e, açtığınızda şemsiye gibi açılıp hemen kuruluma hazır hale gelmiyor. İçinden teller tek tek çıktığı için bu tellerin e, tek tek takılarak e, kurmanız gerekiyor açıkçası. O da biraz sıkıntı olabiliyor. E, en azından bir inceliklerini falan bahsedeyim kurulum videosu eşliğinde. Onun dışında Godox S L altmış W'de ilk geldiği zaman uzaktan kumandasını açtığınızda arkadaşlar hemen kumanda direkt e, ışık kaynağına müdahale edemiyor. İlk etapta ışık kaynağı ile kumandanın frekans ayarlarını yapmanız gerekiyor, ayarlamanız gerekiyor. Bunlardan da bahsedeceğim. İsterseniz görseller eşliğinde bunlardan bahsedelim. Ondan sonra da testlere geçeriz. Oldukça sade bir paket ile gelen Godox S L altmış W'nin boyutuna göre de oldukça ağır olduğunu söylemek istiyorum. Kutu içeriğine bakacak olursak oldukça kalın ve uzun bir kablo, kullanım kılavuzu, uzaktan kumandası ve tabii Godox'un S L altmış W sürekli ışık kaynağı ve tabii bu S L altmış W'ye takılı olarak da plastik koruyucu bir kapağıyla birlikte geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda da bir adet de ışık şekillendirici kapağı çıkıyor.
Softbox'un kurulumu için ilk altı çubuğu öncelikle şemsiyesine, sonra da orta metal konektörüne olacak şekilde teker teker takın arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey altısını birlikte veya sekizini birlikte takıp da daha sonra metal konektöre takacağım diye uğraşırsanız gerçekten çok uğraşırsınız arkadaşlar. Benim bu söylediğim gibi yaparsanız oldukça basit bir şekilde kurulumu tamamlarsınız. İlk altı tane çubuğu öncelikle şemsiyesine, daha sonra da orta metal konektörü olacak şekilde tek tek takın arkadaşlar. Son iki çubuk kaldığında ise önce konektöre takmalısınız. Daha sonra da şemsiyeye olacak şekilde yine aynı şekilde teker teker takmalısınız bunları da. Böyle oldukça basit bir şekilde kurulumu yapabilirsiniz. Arka kapak örtüsünde dilerseniz softbox'u Godox S L altmış W'ye taktıktan sonra takabilirsiniz. Güç kaynağını takıp açma kapama anahtarı ile açtığınızda ışık yanacaktır. Kumandayı da açtığınızda henüz kanal ayarı yapmadığınızdan dolayı kumanda ile kontrol edemeyebilirsiniz. İlk yapmanız gereken kumandanın ekranındaki grup ve kanal numarasını S L altmışa girmek olacak arkadaşlar. Bunun için de ayar düğmesinin hemen altındaki kanal düğmesine bir kez basıp ayar düğmesi ile grubu ayarlamalı. Ardından kanal düğmesine tekrar basarak ve ayar düğmesi ile kullanarak bu sefer de kanal numarasını ayarlamalısınız. Arkasından kumandanızla artık softbox'unuzu idare edebilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Şimdi gelelim isterseniz tasarımına arkadaşlar. Bir de tasarımına bakalım. Öyle elime alayım. Arkadaşlar tasarımına baktığınızda gerçekten de kaliteli durduğunu söylemeliyim. Gerek malzeme kalitesi olarak gerekse de hani şöyle elinizde tuttuğunuzda vermiş olduğu his olarak oldukça kaliteli olduğunu, şöyle bakmış olduğunuz zaman arka düğmelerine oldukça kaliteli durduğunu söylemeliyim. Şu şekilde ben göstereyim, netleme yapıyor sanırım. Arkadaşlar şöyle baktığımızda plastik koruyucu kapak ile geliyor. Yalnız bu koruyucu kapak ile kullanmanızı önermiyorum arkadaşlar. Zira koruyucu kapak şu şekilde sökmek için onu da göstereyim. Hemen yan tarafında Bir tane şu pim var. Bu pimi geriye doğru çekerek öndeki plastik kapağı çıkartabilirsiniz ve aynı zamanda diğer aksesuarları Godox S L altmış V'ye takabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çektiğimizde biraz çevirerek bunu çıkartabilirsiniz. Plastik kapak. Bu kapak yalnızca taşıma amaçlı kullanılmak üzere dizayn edilmiştir arkadaşlar. Bu bakımdan bu kapağı üzerinde bulundurarak kullanmamanızı özellikle öneririm. Zira bakmış olduğumuz zaman ön tarafında pasif soğutucuları görebilirsiniz. Alüminyumdan yapılmış pasif soğutucular var ön tarafında ve onların da tam ortasında L E D ışık kaynağını görebilirsiniz. Hemen sağ ve sol tarafında yine marka ve model bilgilerine yer verilmiş. Alt tarafına baktığımızda ise bağlantı birimini görüyoruz arkadaşlar. Yalnız bu Godox S L altmış V'nin bana vermiş olduğu kalite hissini açıkça söylemem gerekirse şu bağlantı elemanı pek veremedi. Bağlantı elemanı biraz bana zayıf gibi geldi. Her ne kadar içinde demir bile olsa malzeme kalitesi bana biraz açıkçası biraz vasat geldi. Şu bağlantı elemanının ve şurasının arkadaşlar bağlantı elemanı biraz zayıf gibi geldi ama her halükarda iş görecektir. Ve bu şekilde bakmış olduğunuz zaman arkasında da kontrol paneline yer verilmiş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar öndeki pasif soğutucunun, yani alüminyum pasif soğutucunun yanında bir de ekstradan aktif soğutucusu var. Aktif soğutucu da fan şeklinde arkadaşlar. Bilgisayar fanı gibi bir şey sandığım kadarıyla, zira ses olarak da aynı şekilde bilgisayar fanı gibi bir ses çıkartıyor çalışırken. Bunu da aklınızda bulundurmakta yarar var. Arka kontrol paneline baktığımızda üst ortada L C D ekrana yer verilmiş. Hemen sağında ise ayar düğmesi bulunuyor. Ayar düğmesinin altında kumanda kanal ayar düğmesi var arkadaşlar. Onu şöyle göstermek istiyorum ben. Pardon, şöyle kumanda kanal ayar düğmesi şu şekilde ayar düğmesinin hemen altında yer alıyor. L C D panelinin altında ise güç kablosu girişi ve hemen solunda ise e, açma kapama tuşuna yer verilmiş. Burası güç girişi arkadaşlar. Şöyle ekrandan baktığım için biraz ters kalıyor, kusura bakmayın. Ve aynı zamanda şurası da güç açma ve kapatma tuşu arkadaşlar. L C D ekrana baktığımızda ise üst bölümde kumanda ile olan bağlantıda kullandığı kanal numarası ve grubunu görüyoruz. Toplamda altı grup ve on altı kanal var. Hemen altında ise ışığın şiddet derecesini yüzdelik olarak görüyoruz. yüzde yüz seviyede dört bin yüz lüks ışık verebiliyor bu alet arkadaşlar. Onun altında ise ısı göstergesi var ve buradan da S L altmışın ısısını anlık olarak görebilirsiniz. Kumandasına baktığımızda ise oldukça minimal bir tasarıma sahip olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an pardon şöyle bir netliğine kadar ben bakmak istiyorum. Evet, şu an sanırım bayağı net.
Aynı zamanda üzerindeki L C D panelden arkadaşlar ışık kaynağının arka bilgilendirme ekranındaki tüm bilgileri görebilirsiniz. Kanal numarası, ısı durumu ve altta da Kelvin değeri olarak ısı sıcaklığını görebilirsiniz. Bunun dışında bu kumandayı kullanarak arkadaşlar ışığın şiddetini arttırıp düşürebiliyorsunuz da. Frekans olarak ise dört yüz otuz üç megahertz frekansını destekliyor ve kuman-, ışık kaynağını da yirmi metreye kadar kumanda edebildiği belirtilmiş arkadaşlar. Şimdi gelelim Godox'un sahip olduğu C R I değerine arkadaşlar. Godox'u zaten bu şekilde kaliteli yapan en büyük etken de zaten sürekli ışık kaynağı olması ve bu C R I değeri arkadaşlar. C R I değeri arkadaşlar İngilizcesi Color Rendering Index olan ve Türkçe anlamı da renksel geri verim indeksi olarak açabileceğimiz bir değerdir arkadaşlar. C R I değeri ölçülürken referans olarak güneş ışığı alınmıştır arkadaşlar ve güneş ışığının vermiş olduğu değere yüz puan olarak verirler ve yüz puanın altında da diğer yapay ışık kaynakları bu yüz puana göre daha doğrusu değerlendirilir. Ve bu bağlamda yüz puana en yakın olan ışık kaynakları en doğru ve en gerçekçi renkleri verebildiği için haliyle biraz daha pahalı olur ve tutulur arkadaşlar. Yani bu bağlamda yapay ışık kaynaklarının yüze en yakın olanı tercih edilmelidir. Örnek vermem gerekirse benim şu ana kadar kullanmış olduğum markasız softbox'umun ışık kaynağı sarmal tip floresan bir ışık kaynağı arkadaşlar. yüz otuz beş wattlık bir ışık kaynağı ve buna da baktığımızda C R I değerinin yetmiş olduğunu görüyoruz. Yani C R I değeri yetmiş olduğu için doksanın altında kaldığı için renkleri de aslında tam olarak sizlere birebir yansıtamıyor. Ama e, Godox'a baktığımızda Godox S L altmış W'nin C R I değeri doksan beşin üzeri olarak veriliyor ki zaten şöyle standart olarak bir değer tam verilmemiş. doksan beşten daha yüksek olarak verilmiş. Yani bu da demektir ki doksan beşe kadar sorunsuz olarak renk geri bildirimi verebiliyor arkadaşlar bu cihaz. Sizler de renkleri gerçek anlamda yansıtabilmek için ve gerçekten de daha kusursuz videolar çekebilmek için kameranızdan mümkün olan en üst seviyede yararlanabilmek için C R I endeksi doksan veya üzerinde olan ışık kaynaklarını seçmenizi öneririm arkadaşlar. Ama yine de her halükarda söylemiş olduğum gibi bütçeniz kısıtlıysa markasız bir ışık kaynağı da her halükarda sizin epey bir süre işinizi görecektir. Örneğin ben bile şu anda kadar hep markasız bir bu e, softbox'umu kullanmıştım arkadaşlar. Şimdi zaten bir de ikisi arasındaki kıyaslamalara bakacağız. Bir bunu takacağım, bir ona bakacağım. Aradaki bakalım farkı fark edebilecek misiniz? Veya Hep birlikte fark edebileceğiz mi bakalım, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu an yapmış olduğum bu çekim şu ana kadar kullanmış olduğum markasız yüz otuz beş wattlık sarmal tip floresan bir ışık kaynağına sahip olan softbox'umla yapıyorum. Ve şu ana kadar da açıkçası bu ışık kaynağımla çekim yapmıştım. E, tam olarak bilmiyorum, bakıyorum arada bir ekranda bakıyorum nasıl görünüyor diye. E, şimdi şu an sadece bir ışık kaynağım var. Hemen sağ çaprazımda, biraz yukarıda, biraz yukarıdan veriyor ışığı. Onun dışında da bir fon ışığım var. Hemen sağ tarafımda arkadaşlar. Arka aydınlatmaları saymıyoruz zaten. Burada hemen yanda çok az ışığı yansıtması için hafiften yan çevirmiş olduğum bir tane reflektörüm var. Yalnız dolgu ışığı olarak kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda da Godox S L altmış W takılı ve görmüş olduğum kadarıyla zaten doksan beş santimetre softbox gerçekten de benim çekim yaptığım odaya özellikle baya büyük geldi diyebilirim. Ama e, şu anda ışık seviyesi yüzde yirmi sekizde. Işık seviyesi yüzde yirmi sekizde arkadaşlar. İsterseniz kumandayı kullanarak bu şekilde ışığı arttırabilirsiniz, ışık şiddetini. Işık kaynağı olarak oldukça güçlü olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şu anda da yüzde yüzde arkadaşlar. yüzde yüze getirdiğinizde dört bin yüz lüks ışık verebiliyor arkadaşlar. Şu şekilde düşürüyorum şu anda. yüzde yetmiş beşte şu anda arkadaşlar. yüzde altmışta şu anda. Biraz daha düşürmek istiyorum. E, zira baktığımda şöyle yüzde kırk yapabiliriz sanırım. Kısaca söylemem gerekirse arkadaşlar, biraz kısayım. yüzde kırkta şu anda ve kameranın ekranından görmüş olduğum kadarıyla biraz fazla geldi. yüzde otuz tam gibi geliyor arkadaşlar. Son sözlerime gelecek olursak arkadaşlar, görmüş olduğum kadarıyla kamera ışığı sürekli bir ışık kaynağı sağladığı için ekrandan da bakıyorum. Herhangi bir titreşim göremiyorum gerçi. Şimdi tekrardan bir kontrol edeceğim. Kontrol ettikten sonra bu videoma devam ederim. Şu anda görmüş olduğum kadarıyla bu ışık kaynağı bana biraz daha durağan geldi. Yani daha önceki şu ana kadar kullanmış olduğum floresan tip ve markası softbox'uma kıyasla bu ışık kaynağı daha durağan bir ışık verdiğini, daha sürekli bir ışık verdiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu bağlamda da tavsiye eder miyim? Tabii ki eğer bütçeniz müsaitse tavsiye ederim. Kameranızdan daha iyi şekilde ve kameranızın en iyi görüntü kalitesini yakalaması açısından e, kullanmanızı öneririm, satın almanızı öneririm. Böyle bir ışık kaynağı, en azından C R I değeri doksanın üzerinde olan bir ışık kaynağı satın almanızı, sürekli ışık kaynağı satın almanızı önerebilirim.
Bunun dışında görmüş olduğum kadarıyla o şekilde ahım şahım farklar var mı derseniz çok fazla dikkatli bakmadıkça çok fazla da fark göremiyorum. Eski şu ana kadar kullanmış olduğum markasız softbox'uma kıyasla. Ama tabii en azından sürekli ışık kaynağı ve C R I değeri doksan beşin üzerinde, bunlar da düşünüldüğünde ve gerçekten de şu an daha durağan bir ışık görüyorum. Kameramın da ekranına bakıyorum şu anda. Daha durağan ışık olması bakımından da benim beğendiğimi söyleyebilirim. Hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna arkadaşlar. Atlamış olduğum veya unuttuğum yerler varsa arkadaşlar bana yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Elimden geldiğince bildiğiniz üzere cevaplıyorum. Kanalımı beğeniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz ve aşağıda bulunan beğen butonunu tıklayarak da bu desteğinizi gösterebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.